Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 6. sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız Siber Zorbalık İzleme Metni'nin etkinliklerini birlikte yapacağız. Evet, metni lütfen izleyelim sevgili öğrencilerim. Öğretmenimiz izletecek. Ona göre metnimize geçelim. Önce sorularımızı yapalım. Siber zorbalığın ne demek olduğunu sınıf arkadaşlarınıza anlatınız. Evet, uzun bir şekilde yazmaya çalıştım. Siber zorbalık, internet veya diğer dijital ortamlarda başkalarına zarar vermek amacıyla yapılan saldırganlık ve taciz davranışlarına denir. Burada bırakabilirsiniz. Bu tür zorbalık mesajlaşma uygulamaları, sosyal medya platformları veya e-posta gibi dijital iletişim araçları üzerinden gerçekleştirilebilir. Örneğin tehditler, hakaretler, sansürleme veya kişisel bilgilerin yayılması gibi çeşitli şekillerde kendini gösterebilir. Siber zorbalık hem çocukları hem de yetişkinler arasında yaygın bir sorundur ve ciddi psikolojik ve duygusal etkilere, travmalara neden olabilir yazabilirsiniz. Metnimizi izleyelim sevgili öğrencilerim. Metni izlerken anlamını bilmediğimiz kelimeleri yazalım diye söylemiş. Evet, onu yapacağız. Yukarıdaki görselleri inceleyelim. Bu görsellerde ve baştan yola çıkarak izleyici filmin konusunu, evet, telefonda veya bilgisayarda zor durumda kalmışlar. Bundan dolayı üzülüyorlar diyebiliriz. Bakın telefon burada da bilgisayarında kendilerini tehdit eden bir durum var büyük ihtimal. Bunun için ağlıyorlar, üzülüyorlar. Yani siber internet suçuna maruz kalmışlar da yazabilirsiniz buraya. Bundan dolayı üzgünler diyebilirsiniz. Evet, anlam bilmeyen kelimeler istiyor. Siber kelimesi bilmeyebilirsiniz. Bilgisayar ve internetle ilgili olan demek. Pop-up'ta internette açılan pencereler aniden, yani sizin kontrolünüz olmadan, kontrolünüz dışında yan tarafta otomatik açılan pencereler demek. Çevrim içi internette online olan, şu an hazırda olan demek. Muhtemelen de büyük olasılıkla demek. Yasal kelimesi de kanunlara uygun, kanunla ilgili, yasalarla ilgili demek. Yani şöyle de yazabilirsiniz. Evet, yasalarla, evet, ilgili de diyebilirsiniz. Evet, bunların hepsine gerçek anlama yakın bir şekilde yazdım. Bunların hepsine sevgili öğrencilerim sizler gülen yüz koyarsınız. Hepsi doğru. Evet. İzlediğiniz filmin özetini yazın diyor. Metin veya da film diye söyleyebilirsiniz. İnternet üzerindeki tehlikelere dikkat çekiyor ve kullanıcıları bu tür tuzaklardan korumak için bilinçlendiriyor. Bedava hediyeler, yarışmalar, pop-up reklamlar gibi cazip görünen tekliflerin genellikle gerçek olmadığı ve kişisel bilgilerin paylaşılması durumunda zarara yol açabileceği vurgulanıyor. Kullanıcıların internet üzerinde dikkatli olmaları, bilgi paylaşırken ve tıklamadan önce iki kez düşünmeleri gerektiği belirtiliyor. Ayrıca güvenilir olmayan e-posta ve web sitelerinden uzak durulması tavsiye ediliyor.
Şimdi metinle ilgili sorularımız var. Siber zorbalık kavramını kendi cümlelerinizle tanımlayınız. Daha önce bu tarz zorbalığa uğrayan biriyle karşılaştıysanız başına gelenleri yazınız. Siber zorbalık internet üzerinde başka bir kişiye kasıtlı zarar veren davranışlardır. Daha önce internette sosyal medyada bir arkadaşıma küfür edildi, hakaret edildi, o da şikayetçi oldu diyebilirsiniz. Çok basit, herkesin başına gelen bir şey çünkü. 2. Siber tuzaklar. Sahte hediyeler, yarışmalar, pop-up reklamlarının yanı sıra kredi kartı bilgileri, kimlik bilgileri gibi kişisel ve hassas bilgilerin istenmesi bulunur. Bilgisayarınızda gördüğünüz her yarışma, oyun, teklif güvenli midir? Tabii ki de değildir. Her yarışma, oyun, teklif güvenli değildir. Çünkü bazıları sahte olabilir ve kişisel bilgilerimizi çalmak veya zararlı yazılımlara bulaştırmak için tasarlanmış olabilir. 4. Genel ağ adreslerinize kişisel bilgilerinizi vermeden önce ne yapmalısınız? Öncelikle şirketin veya web sitesinin güvenilirliğini araştırmalısınız. Şirketin adını ve itibarını kontrol etmek için bir internet araması yapabilirsiniz. Kimlik bilgilerinizi paylaştığınız güvenli olmayan siteler size ne gibi tuzaklar kurabilir? Kimlik bilgilerinizi paylaştığımız güvenli olmayan siteler, kimlik hırsızlığı, dolandırıcılık ve kişisel bilgilerinizi kötüye kullanarak bize finansal, psikolojik ve duygusal zararlar veya travmalar yaşatabilir. E-posta zincirlerini arkadaşlarınıza yollamak doğru mu? Yani size bir e-posta geliyor, siz onu atıyorsunuz, o onu atıyor gibi. Neden? Hayır, e-posta zincirlerini arkadaşlarınıza yollamanız doğru değildir. Çünkü bu zincirler genellikle kişisel bilgilerinizi ve güvenliğinizi riske atabilir ve arkadaşlarınızı da potansiyel olarak kötü amaçlı içeriklere maruz bırakabilir. 7. Genel ağdaki güvenilir olmayan bağlantıların riskleri. Genel ağdaki güvenilir olmayan bağlantılar kimlik hırsızlığı, zararlı yazılımların bulaşması, dolandırıcılık ve kişisel bilgilerin kötüye kullanılması gibi riskler taşır. Şimdi bir dilekçe var burada. Sizler de adınıza sosyal medya hesabı açılmış. Bunu şikayet edin Emniyet Genel Müdürlüğü'ne diyor. Şöyle dilekçe yazabilirsiniz. Evet, Emniyet Genel Müdürlüğü'ne Beyoğlu, hangi ilde ilçedesiniz veya burası Ankara'nın Kazan ilçesindesiniz. Kazan yazarsınız veya Afyon'un hangi ilçesindeysiniz mesela. Bilgim dışında adımı açılmış olan Kolay 34 adlı Instagram ve Twitter adresi bulunmaktadır. Bu site bilgim dışında oluşturulmuştur. Hesabın kapatılması ve yasal işlem yapılmasını istiyorum. Gereğini arz ederim. Dilekçe bu kadar. Sizler de buraya kendi adınızla alakalı bir adres yazın veya şu an kullandığınız adres varsa onu yazarsınız. Evet, ben bugün yazdığım için bugünün tarihini yazdım. Adınız, soyadınız. Bir de buraya Kolay Okul olarak ne yapıyoruz? İmza atıyoruz. Sizler de kendi imzanızı atıyorsunuz. İmza önemli çünkü dilekçede. Zorunlu yani. Evet, buraya da adresinizi yazıyorsunuz ve dilekçe tamamlanıyor. Şimdi aşağıda durumlar verilmiş. Bunlara göre cevaplar istiyor. Okul kantinde sıraya girdiniz. Üst sınıflardan biri gelip önünüze geçti. Onu uyarmanıza rağmen sizi dinlemedi. Neler hissedersiniz? Sinirlenmiş ve haksızlık hissi yaşayabilirim. Sıranızı alan kişinin doğru davranışı nasıl olurdu diyor. Özür dileyerek sıramı geri vermek veya sıramı beklemek olurdu. Sırasını beklemek olurdu. Bu sorunu nasıl çözmelisiniz? Sakin bir şekilde tekrar uyarmak veya sorunun kantin görevlisine bildirmek, sonra da öğretmene bilgi vermek.
Anneniz kardeşinizle size bir hediye aldı ve kutulardan istediğinizi seçebileceğinizi söyledi. Kardeşiniz hediyesini beğenmeyip sizinkini istiyor, üstüne bir de ağlıyor. Neler yaparız, neler hissederiz? Hayal kırıklığı ve sevgisizlik hissederim. Kardeşimizin bizi sevmediğini hissederim. Bunu özellikle yazdım. Kardeşine de nasıl tepki verirsiniz? Onunla sakin bir şekilde konuşarak duygularımı ve düşüncelerimi paylaşır. Onu anlamaya çalışırdım. Çünkü küçük, ona yardımcı olmak lazım. Kardeşiniz nasıl davrandıysa doğru olurdu. Kardeşim duygularımı anlar ve kendi hediyesine saygı gösterirse, değil mi? Nasıl çözebiliriz? Kardeşimle açık bir iletişim kurarak birlikte bir çözüm bulmaya çalışırdık veya ebeveynlerimizin yardımını isteyebilirdik. Bir arkadaşınız izinsiz olarak günlüğünüzü aldı. İstediklerini yapmadığınız takdirde yazdıklarınızı başkalarıyla paylaşacağını söyleyerek sizi tehdit ediyor. Yani korkmuş, endişeli ve öfkeli hissederiz. Öncelikle arkadaşımla ciddi bir şekilde konuşur. Bu davranışın kabul edilmez olduğunu ve günlüğümün özel olduğunu belirtirim. Arkadaşım hemen günlüğümü geri verir ve özür dilerse, mahremiyetime saygı duyduğunu söylerse bu doğru bir davranış olur. Çözme noktasında ise arkadaşımla dürüst ve açık bir şekilde konuşur. Ona duygularımı ifade ederdim. Kabul etmezse evet yetişkinlere haber veririm. Öğretmen olur, anneniz babanız olur, kimse. Yolda yürürken karşı kaldırımdaki birinin hayvanlara zarar verdiğini gördünüz. Evet, öfke, endişe, üzüntü gibi yoğun duygular olur. Nasıl tepki verirdiniz? Öncelikle olaya müdahale eder, hayvanın zarar görmesini engellemek için harekete geçerdim. Daha sonra ya olaya doğrudan müdahale ederek zarar veren kişiyi durdurur veya çevremdeki yetkililere, biz ikincisini tercih edelim. Küçük olduğumuz için müdahale ederken kendimiz zarar görebiliriz. Zorbalık kime veya neye karşı olursa onaylanmayan, istenmeyen bir davranıştır. Nasıl mücadele etmeliyiz? Somut örneklerle açıklayın diye söylüyor. Şuraya sığmadı yazdım. Zorbalıkla mücadele etmek için farkındalık yaratmak ve eğitim önemlidir. Toplumda zorbalığa karşı sıfır tolerans politikasının teşvik edilmesi gereklidir. Okullarda, iş yerlerinde ve toplumda zorbalıkla ilgili eğitim programları düzenlenmeli ve zorbalık vakalarıyla ilgili hassas bir şekilde ele alınmalı. Özellikle yasal tedbirler. Bunu eklemeyi unutmuşum. Evet, ne yapmalı? Artırılmalıdır. Bunu kesinlikle ekleyelim. 4. Bir arkadaşınız zorbalığa maruz kalmış, nasıl davranırsınız? Arkadaşımın yanına gidip onun durumunu anlamaya çalışır, ona destek verirdim. Zorbalıkla karşılaştığında sessiz kalmamasını, bakın bu çok önemli, ve yetişkinlere veya yetkililere başvurmasını teşvik ederdim. Arkadaşımın güvenliğini sağlamak için ne gerekiyorsa yardım eder, eşlik eder, yardım çağrısında bulunur. Gerekirse o korkuyorsa kendim yetkililere haber veririm. Bunu da ekleyin lütfen. Evet, bu kavramları kullanarak siber zorbalıkla ilgili öyküleyici bir metin yazın demiş. İşte Ali'nin siber mücadelesi. Ali uzun zamandır internette oyun oynayan ve sosyal medyayı aktif kullanan bir gençti. Bir gün online oyun oynarken tanımadığı biri tarafından sürekli taciz edilmeye başladı. Bu kişi Ali'ye sürekli olarak küçümseyici ve aşağılayıcı mesajlar gönderiyor, onu tehdit ediyor ve saldırgan davranışlar sergiliyordu. Başlangıçta Ali bu durumu görmezden gelmeye çalıştı ancak tacizler arttıkça endişe ve korku hissetmeye başladı. Artık dayanamayan Ali ailesine durumu anlattı ve bir yetişkinin yardımını aldı. Birlikte tacizci oyun platformuna rapor ettiler.
Ve Ali'nin hesabını güvenli hale getirdiler. Ayrıca okulda siber zorbalıkla mücadele eden bir grupla iletişime geçtiler ve Ali'ye destek verdiler. Sonuç olarak Ali tacizciyle başa çıkma konusunda cesaretlendi ve kendini güvende hissetmeye başladı yazabilirsiniz. Evet, bu kadar sevgili öğrencilerim. Serbest okuma metniyle artık ünitemizi tamamlayacağız. İstediğiniz sayfalar varsa lütfen çekinmeden yazın. Sizler için hazırlayacağım. Evet, bayram da yaklaşıyor. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.